Selamünaleyküm canlarım. Bu benim e, birkaç sene önce e, tığdan, iğneden pardon tığa çevirdiğim bir örnektir. Hemen sizinle yapım aşamasını paylaşayım. Bunun çok yapımı istenmişti tabii birkaç sene önce. Ama şimdiye nasipmiş. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Hanımlar, ben bunun tığ battısını kaleme geçirerek yaptım. Örnek çıkartacağım diye uzatmamak için, ama siz bunu kesinlikle ve kesinlikle e, tığ battısını giderek yapın. Hemen gelin buraya. Hemen bize ne lazım? Ee, bize ne lazım? beş numara şiş lazım hanımlar. Bize beş numara şiş lazım. beş numara şişimiz var. Burada iki tığ battısı hanımlar, uzak olmayacak. Bakın, iki güzel tığ battısıyla yapın, yoksa gerilme olur. Hemen al canım benim. Yine öbür videolardaki gibi, kalemle yaptığım gibi aynı yere işlem çok yapacağız. Evet. Tığ battısına girdim. Bir zincir çektim canım bak. Bir zincir çektim. İpimi geçirdim. Çıkardım. Şişime takıyorum bak. Şişime takıyorum. Bunu biliyorsunuz. Hep biliyorsunuz diyorum. Şu göbekten giriyorsun. Kapat. Yine aynı tığ battısına gir. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Yandaki tığ battısına gir. Bak bunu göstereyim çünkü şiş uzun olduğu için ben burada zorlanıyorum. Arka planda yapacağım. iki. iki tığ battısıyla böyle yapıyorsun bak. Tekrar gösteriyorum. Göbekten giriyorsun. Bak göbekten girdin. Girdin mi göbekten? Kapadın. İplerinin, ilmeklerin açılmaması için yine aynı yere battın. Girdin. Kapadın. Evet, gördüğünüz gibi şişim çıktı. Hemen alayım şişimi. Ne yapıyoruz? Tekrar tekrar göbekten giriyoruz canlarım. Göbekten gir. Bir zincir çek. Aynı yerden, aynı yerden bak giriyorsun. Aynı diğer videolarda kalemle yaptığım oyalar gibi. Hemen yandaki tığ battısına geçiyorsun. Bak yandaki tığ battısına geçiyorsun. Tekrar bir tane zincir çekiyorsun. <laughs> Şişin düşesi varmış. Tekrar şişine geçirip ne yapıyorsun canım? Tekrar bu göbekten giriyorsun.
Kapat. Tekrar aynı tığ battısına gir. Yandaki tığ battısına geç. Bunun tığ battıları güzel olacak hanımlar. Biraz sıkı olsun, çok da sıkı olmasın. Bak. Tekrar bir zincir çek, kalemine geçir. beş numara şişine geçir. Tekrar göbekten gir. Göbekten gir.
Olmaz daha çevir.
Kapat. Tekrar aynı yere gir. Tekrar aynı yere giriyorsun.
Acaba niye ki?
Kapatıyorsun. Yandaki tığ battıya geçiyorsun. Ne yapıyorsun? Bir zincir çekiyorsun. Kalemine geçiriyorsun. Bunu ben arka planda devam edeceğim. Evet hanımlar, bakın yaptım ben. Bu kadar yeterli olacaktır. Şişimi çıkarttım. Bakın beş numara şişten oluyor. Kalemle yapmayın sakın. Hemen şimdi hanımlar üst kısmına gelelim. Bakın üst kısmına geldik. Bakın oyamız bu şekilde. Düzgün bir şekilde sana dönük al. bir, iki, çek zincir kapat. bir, iki, çek kapat. iki zincirle bunların ikinci kısmını sırasına gidiyoruz. Bak. bir, iki al. Sana doğru dönder. Kapat. iki çek. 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 Kapat. iki zincir çek. Kapat. iki zincir çek. Kapat. iki zincir çek. Kapat. iki zincir çek. Kapat. Bunlar size doğru dönük olsun. iki zincir çek. Düzleyerek yapın. iki zincir çek, kapat. iki zincir çek. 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 Kapat. Ne yapıyoruz yine? Dişimizle tık. Tık tık tık. Şimdi gelelim üst kısmına. Üst, üst kısmına gelelim şimdi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi gel canım benim, gel. Şu ilk buna tığ battısı diyelim biz. Bu iki zinciri, bu iki zincire girdin ya. Hemen al bir tane boncuk. Yine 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 ne yapıyoruz? Yine ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Diğer videolarda olduğu gibi tığ bat şey e, boncuğumun üstündeki ipe Giriyorum. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıp kapatıyorum. Boncuğumun üstüne. Bir zincir çek. Minik bir örümcek gir, kapat. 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 Ne oldu? beş tane oldu. Şimdi beş taneyi ne yapıyoruz canım benim? Yine aynı tığ battısı diyorum ben burada. Tığ battısına gir, kapat. Şimdi ne yap? Bir zincir, ne yap? Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Yandaki iki zincire gir. Bir zincir daha çek. Yandaki tığ battısına gir. Ne yapıyorsun? Bir zincir daha çekiyorsun. Üçüncü tığ battısına giriyorsun. Çünkü biz buradaki çiçeği açacağımız için buraya da çiçek yapacağız ya hanımlar. Birbirine değmesin, ayrık dursun. Bir zincir çek. Minik bir örümcek yap. Gir buraya. Tekrar aynı yere gir. Aynı yere girdik. Bir zincir çek. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bak yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek. Yine bir tane minik örümcek yap. Aynı yere gir. Kapat. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek. Yine bir tane örümcek yap. Yandaki tığ battısına gir, kapat. Bir zincir çek. Şimdi bak burayı iyi dinle. Burada ara veriyoruz. Bir zincir çek. Yandakine girdim. Bir zincir daha çektim. Yandakine girdim. Üçüncü de çiçeğimi yapıyorum. Buraya ara bırakıyorum. Çünkü çiçekler birbirinin üstüne gelmesin. Ha baktınız bu ara çok gerildi. Burayı üstüne iki zincirle de yapabilirsiniz. Hemen ne yapıyorum? Bir tane boncuğumu aldım. Kapadım. İçine girdim.
Veya bizim gibi karbonatla destekleyebilirsiniz. Burada tavuklarımız
Girdim. Yine ne yapıyorum? Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Kaç? iki, üç, beş oldu. Ne yapıyoruz? Yine aynı şuraya dibine batıyorum. Şimdi ne yapıyordum? Bir zincir çekiyordum. Yandakine giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandakine giriyorum. Kapatıyorum. Boşluk oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncüye girdiğimde hemen ne yapıyorum? Cıncığımı alıyorum. Bon, pardon. Burada boncuk almıyoruz. Pardon, pardon, pardon. Ben de karıştırdım. Ne yapıyoruz? Ara çiçekleri yapacağız. Tekli. Bir zincir çek. Minik bir örümcek yap. İçine gir. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek. Minik bir örümcek yap. Gir.
Yani senin yani
Kapat. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir.
Ben Ramazan pidesini
Bir zincir çek. Minik bir örümcek yap. Aynı tığ battısına gir. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek. Yandaki tığ battısına gir. Bir zincir çek. Üçüncüde ne yapıyoruz? Aynı şekilde bu çiçeği yapıyoruz. Evet hanımlar. Şimdi gelin bunu birlikte açalım. Nasıl açıyoruz? İğne oyası kıvamına nasıl getiriyoruz? Evet. Üst tarafa gelen örümceği diğer videolardaki gibi çek, uzat. Üst tarafa gelen video şeyi örümceği çek, uzat videoyu. <laughs> Bak. Üst tarafa gelen örümceği tut. Küçük örümceğin tek kanadını al, çek, uzat. Üst tarafa gelen örümceği çek, uzat. Bak. Kabak çiçeği gibi açıldı. Buradan gir, çek, uzat. Bak görüyor musun? Ne güzel oldu. Bak. Gel buraya şimdi teklilere çek, uzat. Bak. Şimdi buradaki anladınız mı? Şuradaki arayı koymamın nedeni yakın olsaydı bununla bu üst üste gelecekti, olmazdı. Hoş olmaz. Ütü yapacaksınız, üst üste gelir. Ne yapıyoruz? Aradaki aradakilere geliyoruz. Çek. Çek, iyice çek, uzat. Aynı ebatta yapmaya çalış. Dön, tekrar düzelt. Hı. Bak gördün mü?
Gençken, gençken. Ben gençken
Sonra ne yapıyoruz?
Hala Nermin'di.
Çek, uzat. Gir öndeki
Evlendiriyor oğlanları.
ilmeği al. İki kanat şeyi tek kanadını al, çek. Bak.
Tut bunu. Şöyle göstereyim de. Tut bunu, çek, çek. Çek. Üstteki tek kanadını al. Üstteki tek kanadını al. Çek. Üstteki tek kanadını al. Çek. Üstteki tek kanadını al. Çek. Bak arkadaşım. Gördün mü?
İki gelsin rica etsem atar mısın dışarı?
Gördün mü arkadaşım? Çok güzel oldu. Hele bir de buna ütü bas. Ama bunları böyle düzle yani. Düzle. Hı. Şimdi şuradaki araları, şu araları koyduğumu niye anladınız değil mi? Bakın buralara ara koyduk ya. Çünkü bu bunun üstüne gelecekti. Bu bunun üstüne gelecekti. Yakın olacaktı. Ne olacaktı? Kötü olacaktı. O yüzden heh. Heh. Düzlüyoruz. Evet, güzel düzlüyoruz. Sürekli düzleyin. Sürekli derken yani aynı e, şeyde olmasını sağlayın. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Sonra yine gel bu teklilere gel. Teklilere gel. Tut tek kanadını. Sana doğru bakan tarafını tut, çek. Tut, çek. Tığla. Tığının, tığının yardımıyla. Sana bakan tarafı belli zaten. Çek. Sana bakan tarafı belli zaten. Çek. Hı. Evet arkadaşlar. Bakın oyamız böyledir. Evet, şöyle göstereyim ben.
Ramazan ayının o eşsiz güzel atmosferi.
Oyamız böyledir. Bu bir e, tığ oyasıdır. E, şunları yalnız güzel çekin. Bak şunları çektiniz ya. Şunların şu baş kısımları e, şey olmasın. E, over gibi şöyle uzat bak. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşım şunun gibi durmasın. Düz kafa gibi. Şuradan çek. Çek sonra böyle bunları çek. Ayarla. Ayarla işte bacım kafana göre ya. Belim ağrıdı zaten gene. <laughs> Anladın bacıko. Hadi Allah'a emanetsin.